Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, katıldığı televizyon programında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından açıklanan tasarruf paketi ve Temmuz ayında memur maaşlarına ilişkin yapılacak zamma ilişkin açıklamalarda bulundu. Kamu sektöründe kaliteli hizmet için personele ihtiyaç olduğunu belirten Yalçın, memurların mevcut ekonomik koşullar nedeniyle emekli olmak istemediklerine vurgu yaparak, tasarruf paketi kapsamında emekli olan memur sayısı kadar yeni atama yapılmasının yol açacağı mağduriyetlere dikkat çekti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, emekli aylığı ve görev ayrılığı arasındaki farkın açıldığına vurgu yaparak, bu durumun memurların emekli olmaktan kaçınmasına ya da emekli olanların ise göreve geri dönmek istemesine sebep olduğunu açıkladı. Tasarruf paketi tedbirleri kapsamında sadece emekli olan personel sayısınca yeni alım yapılmasının yanlış bir politika olduğunu savunan Yalçın, emeğin tasarruf konusu olamayacağını ifade etti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, Temmuz ayı itibariyle yapılacak zam ile birlikte ortaya çıkacak memur maaşları için rakam verdi. Temmuz ayında yapılacak zam ile birlikte memur maaşlarının ortalama kırk dört bin T L'ye yükselmesi beklediğini belirten Yalçın, en düşük memur emekli maaşının ise on sekiz bin Türk Lirası seviyelerine çıkacağını belirtti. Hem Sosyal Sigortalar Kurumu hem Bağkur, hem de emekli sandığı emeklisi Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zam almıştı. En düşük emekli maaşı ise on bin liraya yükseltilmişti. Yılda iki kez altı aylık enflasyon oranında artan emekli maaşı zammı için şimdi gözler Temmuz ayına çevrildi. Emekliye zamda tahminler ise bir kez daha değişti. Veriler sonrası Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşı zammı yüzde on sekiz virgül yetmiş iki olarak kesinleşti. Memur emeklisi de toplu sözleşme ve enflasyon farkı dahil oran yüzde on üç virgül elli altılık zammı cebe koydu. Nihai rakamda geriye sadece Mayıs ve Haziran enflasyonu olmak üzere iki veri kaldı. Haziran ayı enflasyonu ise üç Temmuz günü açıklanacak. Böylece refah payı ya da seyyanen zam olmadan tüm emeklilerin maaşları netleşecek. on altı milyon emekli üç Temmuz gününü merakla beklerken, dün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yapmış olduğu enflasyon anketi zamda yeni ipucunu verdi. Piyasa katılımcıları anketine göre yıllık enflasyonda düşüş beklentisi göze çarptı. Bir önceki anket döneminde yüzde kırk dört virgül on altı olan yıl sonu enflasyon rahmini, bu anket döneminde yüzde kırk üç virgül altmış dört olarak duyuruldu. Merkezin yıllık enflasyon tahminindeki düşüşe rağmen Mayıs ve Haziran ayı tahminlerinde büyük bir değişiklik olmadığı görüldü. Mayıs enflasyonunun yüzde üçten yüzde üç virgül sıfır dörte yükseldiği görüldü.
Haziran ayı enflasyonunun da iki, fifty-four ten two, fifty-six ya çıktığı açıklandı.
Böylece zamda ufak da olsa değişiklik yaşandı. Enflasyonun beklentiler dahilinde gerçekleşmesi durumunda Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisi için zam oranları da ortaya çıktı. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı yirmi beş virgül kırk altı olarak hesaplandı. altı aylık memur enflasyon farkı yüzde dokuz virgül on, altı aylık memur emekli maaşı zammı da yüzde yirmi virgül sıfır iki olarak şekillendi. Bağkur en düşük kök maaş şu an on bin yüz yetmiş sekiz Türk Lirası. Bağkur tarım emeklilerinde kök aylık sekiz bin seksen dokuz Türk Lirası.
Bu rakam on bin liraya tamamlanıyor. iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda kök aylık yedi bin kırk yedi lirayken bu rakam da on bin T L'ye tamamlanıyor. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda kök maaş on bir bin üç yüz altmış yedi lira olarak ödeniyor. yüzde yirmi sıfır ikilik zam sonrasında Bağkur en düşük maaş on iki bin yedi yüz altmış dokuz Türk Lirası, Bağkur tarım emeklilerinde on bin yüz kırk sekiz T L'ye yükselecek. Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin sonrası emeklilerinin maaşı da bu hesaba göre sekiz bin sekiz yüz kırk bir T L'ye yükselecek. Bu rakam da en düşük emekli aylığına tamamlanacak. iki bin sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşı on dört bin iki yüz altmış bir Türk Lirası olacak. Ancak hesaplamada görüldüğü üzere bazı kesimlerde emekli maaşları en düşük emekli aylığı olan on bin liranın altında kalacak. Emekli taban aylık rakamının güncellenmemesi halince bu kişiler herhangi bir zam almamış sayılacak. Burada ise refah payının devreye girmesi, geçmiş yıllarda olduğu gibi, bekleniyor. En düşük emekli maaşında konuşulan asgari ücret seviyesine yükseltilmesi beklentisi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, rakamın on yedi bin liraya yükseltilmeyeceğini söylemişti. Böylece emekliye zamda sınır da netleşmiş oldu. Bu kapsamda en düşük aylığın on iki bin beş yüz Türk Lirası ile on beş bin Türk Lirası arasında şekillenmesi bekleniyor. Ocak iki bin yirmi dört zammı sonrası memur emeklisinin maaşı yüzde kırk dokuz, yirmi beşlik artış ile on dört bin yedi yüz kırk liraya yükselmişti. Memur emeklisi için yeni dönemde toplu sözleşme zammı da devreye girecek. Memur emeklileri yüzde on zam ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde on beşini aşan kısım kadar fark verilecek. Böylece en düşük memur emekli maaşının da yüzde on yedi bin altı yüz doksan bir T L'ye yükselmesi bekleniyor. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, katıldığı bir televizyon programında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından açıklanan tasarruf paketi ve Temmuz ayında memur maaşlarına yapılacak zammı değerlendirdi. Kamu sektöründe kaliteli hizmetin sağlanması için personel ihtiyacının önemine dikkat çeken Yalçın, mevcut ekonomik koşullar nedeniyle memurların emekli olmak istemediğine vurgu yaptı. Tasarruf paketi kapsamında emekli olan memur sayısının, yeni atanacak memur sayısıyla dengelenmesinin önemine değinen Yalçın, bu denge sağlanmadığı takdirde ortaya çıkacak mağduriyetlere dikkat çekti. Ayrıca, emekli aylığı ile görev ayrılığı arasındaki farkın giderek açıldığını belirterek, bu durumun memurların emekli olmaktan kaçınmasına veya emekli olanların yeniden göreve dönmek istemesine sebep olduğunu açıkladı. Yalçın'ın açıklamaları, memurların yaşadığı ekonomik zorluklar ve emeklilik sürecinde karşılaşılan sıkıntılar konusunda önemli bir değerlendirme sunuyor. Bu çerçevede, kamu sektöründe yapılacak düzenlemelerin ve maaş zamlarının, çalışanların memnuniyetini ve refahını artırmaya yönelik olması gerektiği vurgulanıyor. Tasarruf paketi tedbirleri kapsamında sadece emekli olan personel sayısınca yeni alım yapılmasının yanlış bir politika olduğunu savunan Yalçın, emeğin tasarruf konusu olamayacağını ifade etti. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, Temmuz ayı itibariyle yapılacak zam ile birlikte ortaya çıkacak memur maaşları için rakam verdi. Temmuz ayında yapılacak zam ile birlikte memur maaşlarının ortalama kırk dört bin T L'ye yükselmesi beklediğini belirten Yalçın, en düşük memur emekli maaşının ise on sekiz bin Türk Lirası seviyelerine çıkacağını belirtti.
Hem Sosyal Sigortalar Kurumu hem Bağkur, hem de Emekli Sandığı emeklisi Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zam almıştı. En düşük emekli maaşı ise on bin liraya yükseltilmişti. Yılda iki kez altı aylık enflasyon oranında artan emekli maaşı zammı için şimdi gözler Temmuz ayına çevrildi. Emekliye zamda tahminler ise bir kez daha değişti. Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşlarında beklenen zammın yüzde on sekiz virgül yetmiş iki olarak kesinleştiği açıklandı. Aynı zamanda memur emeklilerinin de toplu sözleşme ve enflasyon farkı dahil olmak üzere yüzde on üç virgül elli altılık bir zam aldığı belirtildi. Bu sonuçlar, emeklilerin maaşlarında ne gibi bir artış bekleyebileceklerini daha net bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak, net rakamların belirlenmesi için Mayıs ve Haziran enflasyon verilerinin beklenmesi gerekiyor. Haziran ayı enflasyonunun ise üç Temmuz günü açıklanması bekleniyor. Temmuz ayının gelmesiyle birlikte on altı milyon emekli, maaşlarının ne kadar artacağını merakla bekliyor. Bu süreçte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yayınladığı enflasyon anketi, gelecek döneme ilişkin ipuçları verdi. Anket sonuçlarına göre, yıllık enflasyonda bir düşüş beklentisi öne çıkarken, Mayıs ve Haziran aylarına ilişkin tahminlerde büyük bir değişiklik olmadığı görüldü. Mayıs ayı enflasyonunun yüzde üç virgül sıfır dörte yükseldiği, Haziran ayı enflasyonunun ise iki virgül elli altı olarak belirlendiği açıklandı. Bu veriler, emekli maaşlarındaki zam oranlarının belirlenmesinde önemli bir rol oynuyor. Merkez Bankası'nın enflasyon tahminlerindeki düşüşe rağmen, emekli maaşlarının artışında ufak da olsa değişiklik yaşandığı gözlemlendi. Emekliler, maaşlarındaki bu gelişmeleri yakından takip ederek, mali durumlarını belirlemeye çalışıyorlar. Temmuz ayının sonunda açıklanacak olan net rakamlar, emeklilerin maddi durumlarını belirleyecek ve gelecek döneme ilişkin beklentilerini şekillendirecek. Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, tasarruf paketi tedbirleri çerçevesinde sadece emekli olan personel sayısı kadar yeni alım yapılmasının yanlış bir politika olduğunu savundu. Yalçın, emeğin tasarruf konusu olamayacağını vurgulayarak, bu tür bir yaklaşımın haksızlığa ve adaletsizliğe sebep olabileceğini ifade etti. Temmuz ayı itibariyle yapılacak zam ile birlikte memur maaşları için rakam veren Yalçın, memur maaşlarının ortalama olarak kırk dört bin T L'ye yükseleceğini öngördü. Ayrıca, en düşük memur emekli maaşının da on sekiz bin Türk Lirası seviyelerine çıkacağını belirtti. Ocak iki bin yirmi dörtte yapılan yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik zamın ardından en düşük emekli maaşının on bin liraya yükseltildiğini hatırlatan Yalçın, yılda iki kez gerçekleştirilen altı aylık enflasyon oranında artışın Temmuz ayına odaklandığını ifade etti. Bu süreçte emekliye yapılacak zamda tahminlerin bir kez daha değiştiğini belirterek, emeklilerin merakla zam kararlarını beklediğini dile getirdi. Yalçın'ın açıklamaları, emeklilerin yaşadığı ekonomik zorluklar ve maaş zamlarına ilişkin beklentilerin ne yönde olduğu konusunda önemli bir bakış açısı sunuyor. Memur Sen Başkanı'nın değerlendirmeleri, kamu çalışanlarının ve emeklilerin maaşlarına dair gündemdeki önemli konuları aydınlatıyor ve tartışmaya açıyor.